Pepe ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdür. Öncesinde Elon Pepe üzerine konuşacağız. Biliyorsunuz ki Pepe çıkışıyla 10.000 katın üzerinde performans gösterdi. Gerçi Floki de öyle de, yani Pepe temalı olduğu için ondan örnek veriyoruz. Hakeza Elon Pepe'de yine Elon Musk ve Pepe'nin hikayesini birleştiren çok sağlam bir yeni nesil kurbağa temalı meme. Ben bu videonun hem açıklamalar kısmının en başına hem de yorumlar kısmına linki bırakıyorum. Sizler de aşağıdaki linkten hemen kaydınızı olup alımınızı yaparsınız diye ifade etmiş olalım. Durum bu şekilde. Yani videonun altında zaten hemen linki var. Kaydolup alırsınız. Alımı zaten göstereceğiz şimdi. Çok basit. Fiyatı 4.042 dolar. Oldukça makul. Aynı şekilde fiyatı her etapta artırılıyor. Bunu unutmayın. Defalarca artacak fiyatı manuel olarak. Aynı zamanda deflasyonist bir coin. Yapılan işlemler üzerinden %1'lik kısmı bunun manuel olarak yakılıyor. Bu da orta uzun vadeli çok ciddi bir yakım döngüsünü gösteriyor. Staking ile yatırımcısına önümüzdeki günlerde staking çıkacak, yatırımcısına çok büyük bir pasif gelir yöntemi sağlayacak. Bu kontrat adresi 42 milyarlık düşük bir arza sahip, bayağı iyi. Ve dediğim gibi azalan şekilde %15'lik bir airdrop dağıtacaklar yatırımcılarına. Bu çok güzel. Bu arada manuel yakım da yapılacak. Bakın burada sayıyor. Airdrop ilerleyen günlerde bir parti var. Sonra güçlü bir sosyal medya çalışması ve ardından listeleme yapılacak. CoinMarketCap, CoinGecko vesaire bakın farklı borsalarda konusunda iddialılar. Sonra bir airdrop daha. Ondan sonra NFT koleksiyonları çıkıyor. Staking çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Büyük yakım var ve bunlar önemli diyelim manuel yakımda. Dediğim gibi link aşağıda, kaydolup alımınızı yaparsınız şimdiden. Aynı şekilde alım kısmı oldukça basit. Borsa üzerinden değil, sadece cüzdan üzerinden alım yapılabiliyor. Çünkü direkt olarak ödemeyi yapıyorsunuz. Cüzdanınıza coinler geliyor. Bundan dolayı illa borsalarda durmak isteyen, yani cüzdan üzerinden alır, listelendikten sonra borsaya gönderir. Cüzdanları bilmeyenler için yani MetaMask, Phantom, Trust Wallet, bunlardan istediğiniz bir tanesini Google Play, App Store uygulama mağazanız neyse oradan indirirsiniz. Devamında 30 saniyede hesabınızı kurarsınız. Ardından cüzdanınıza klasik borsadan borsaya transfer gibi borsanızdan cüzdanınıza parayı gönderirsiniz, bakiyeyi. Ondan sonra alımınızı yaparsınız. Cüzdanını bağla diyor. Evet, cüzdanınızı bağlayacaksınız ama BSC adresinizi bağlayın. BSC cüzdanınızı bağlayacaksınız cüzdanda. Çünkü Coin zaten BSC coin'i, yani ödemeyi BSC ile yapıyorsun ki BSC ile de sana coinler geliyor. Coin Binance Smart Chain coin'i, Floki gibi. Aynı şekilde hesabında diyor çok küçük miktarda bile olsa bir BNB olsun. Evet, 1 doların altında, 1 sentin altında bile olsa bir BNB bakiyeniz olsun. Çünkü BSC ağı ile işlem yapıldığı için ağ sizden otomatik olarak BNB işlem ücreti kesmek istiyor. USDT ile bile ödeyecek olsanız. Bunu unutmayalım. Bakın 55 USDT, gerçi önce cüzdanı bağlayalım şöyle. 55 USDT'lik alım yapılacak. Al dedim. İzin vermeyecek. Çünkü hesapta BNB yok. Diyor ki 2.02 dolar değerinde BNB olması lazım ki işleme izin verin. Evet. Sizde olacağı için işlemi devam ettirirsiniz buradan. Ardından ödemeyi yapmış olursunuz ve dahi coinleriniz de hesabınıza gelmiş olur diyelim. Dediğim gibi önemli bir ön satış. Kaçırmamakta fayda var. Aşağıda linki bulunuyor. Orası üzerinden alımınızı yaparsınız. En son faiz indirimi biliyorsunuz ki gerçekleşti. Ardından piyasalarda düşüş olsa da bu tabi beklentinin önceden satın alınması ve Powell'ın şahin duruşu sebebiyle kısa vadeli düşüşler olabileceğiyle alakalı konuştuk. O yüzden bu yatırımcıya bir sıkıntı vermesin. Tabi Trump yine altı başını gitti. Bir dünya laf tabiri caizse. 2026 yılında bu kısım çok önemli. Yeni gelecek olan SEC Başkanı ile birlikte, Fed Başkanı ile düzeltiyorum, çok daha fazla faiz indirimi olacağını biliyoruz. Bütün bunlar tabii ki Floki ve Pepe gibi riskli varlıklar başta olmak üzere özellikle önümüzdeki dönemde çok daha fazla faiz indirimleri piyasalar için önemli olacak. Bunu sakın unutmayalım. Aynı zamanda yani 2026 yılında bak biliyorsunuz ki CZ'nin de bir açıklaması oldu en son. Açıkça dedi ki 2026'da bir süper döngü yaşayabiliriz. Yaşarız yaşamayız onu göreceğiz. Ama 2026 yılının gerçekten de riskli varlıklar için iyi geçebileceğini evet anlıyoruz. İşte bunun düzeylerini yakın zaman içerisinde görüyor olacağız. Bunlar önemli. Bazısı soruyor niye bazı şeyler etki etmiyor falan gibisinden. Etki meselesi değil. Mesela Elon Musk en son çok önemli bir açıklama yaptı. İlk başta yatırımcının işte çok dikkatini çekti falan biliyorsunuz. O Floki X'in CEO'su olacak falan 2-3 hafta önce öyle bir açıklama oldu ya. Floki mesela değil mi? Uçmadı, kaçmadı, böyle çılgınlıklara gitmedi. Fakat günün sonunda zaten bu kısa vadeli uçsun kaçsın diye değil. Genel olarak bir hikaye yaratabilmek için Dogecoin ile alakalı yıllardır paylaşım yapmamıştı. Ama Trump iktidara gelirken gördüğünüz üzere Elon Musk'la bağlantısı sebebiyle Doge uçtu. Çünkü yatırımcının buradaki algısının ne olduğu belliydi artık. Bu önemli bir konu. Benzer bir şey Pepe'de de var. Hep söylüyorum. Pepe Coin Elon Musk'ın zamanında en fazla paylaşım yaptığı, aynı zamanda en fazla hani X üzerinden işte bu profil fotoğrafı olsun, kendi şeyi, bunları en fazla yaptığı coin'dir. Bunu unutmayalım. Aynı zamanda Pepe zamanında %10'a yakın da bir manuel yakım da yapmıştır. Tabi bundan sonra olur olmaz hani bunu net bir şekilde bilmiyoruz. Ama riskli varlıklar kategorisinde Floki'nin de Pepe'nin de gerçekten çok iyi hikayeleri var. Ancak bunların her ikisinin de belli bir noktaya oturması tabii ki piyasa için belli koşulların gerekliliğiyle aynı zamanda oluyor. Bunu da kesinlikle unutmamak lazım. Yani bazen her noktadan yaptığınız her hareket elinizdeki varlığın uçmasıyla, kaçmasıyla, patlamasıyla tabii ki neticelenmiyor. Ya ve bu durumunda sizi sıkıntıya sokmaması gerekiyor. Değerlendirmelerimiz sürecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.